Çoban dostlar şöyle bir kameraya bir merhaba diyelim.
Merhaba, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi, hoş geldin.
Tamam sakin. Barış abi senin eline geçen köpek de hırslanıyor ha.
Vallahi değil mi? Beni gören hırslanıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süleyman'ın oradayız.
Rüzgarı belirt. Kamera mikrofonumuz yok ama ortam güzel de sen ona göre gir.
Rüzgar, bizimkiler rüzgara alışkın.
Heh.
Vallahi ortam çok güzel burası. Berke geldi işte, Berke'ye video yaptık değil mi?
Aynen.
Yaptı daha doğrusu, Berke video yaptı. Biz de öyle yanında takılalım derken Süleyman'la muhabbet ediyorduk. Dedik biz de video yapalım hadi. Daha doğrusu Birol'un şeyi yani. <laughs> Hadi.
Abi seni teşvik etmesem YouTube'a video atacağın yok.
Birol'un fikri. Hani
Zorla Barış abiye video çektiriyoruz.
zorla video çekilen video da rüzgarlı olur yani, sıkıntı olmaz.
Bu da Sivas'ın en meşhur çobanı Süleyman Güneş, Poyraz Timi.
Aynen öyle. Süleyman Güneş, Poyraz Tim'in sahibi.
Seni artık Türkiye tanıyor biliyorsun. Bak
Aynen öyle abi.
Adam ünlü oldu ya, bize fenomen.
İstanbul'dan fenomenler geldi video yapmaya sana.
Aynen öyle abi. Sen de hoş geldin. Barış abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeş. Valla Süleyman'ın ortamı çok güzel ya. Koyun, köpek, kebap hepsi var. Süleyman onu çok şımartmış.
Dans ediyor Süleyman'la. Nasıl Barış abi köpekler?
Köpekler güzel, zaten senden konuşuyorduk biliyorum. Ben bunları zaten bildiğim köpekler bunlar. Abi bunların soyunu sopunu da biliyorum ben. Yani Sivas'ta böyle işte elinin parmağıyla gösterilecek 2, 3, 5 soy olmaz toplamı. Bu soylardan 3 tanesinden bir tanesi de bununki.
Aynen öyle.
Değil mi?
<laughs> Bu itler güzel.
Turan Kangal'la Hasan Hüseyin Türkdoğan'ın son kalan köpekler bunlar işte abi.
Çalışkan.
Bunların da soylarından ilgili çok fazla şey geliyordu.
Hı hı.
Videolarda yorum geliyordu. Mesela Kılıç var arkadaşlar, göstereyim şu anda kadronun içindeki en yaşlı köpeklerden birisi o değil mi?
En yaşlısı Kılıç abi.
En yaşlısı kılıç.
Bu arada rüzgar için gerçekten kusura bakmayın ama mikrofon olmasa da böyle bir ortamı kaçırmak istemedim. Bakın davar orada yayılıyor. Orada saçlı et yapıyorlar sağ olsunlar. Şimdi Kılıç'ın babası kim? Annesi kim?
Babası Çakal Zalım abi. Turan Kangal'da aldıydık en iyi ki.
Annesi.
Annesi de bizim kendi dişimizdi. O dişi de Hasan Hüseyin Türkdoğan'ın itlerinden, soyundan geliyordu.
Zalım'ın babasının annesini biliyor musunuz?
Zalımın babası da Çakalit'in Cimo vardı Turan Kangal'ın köpekleri. Barış abi bilir zaten abi.
Tamam sen.
Ha, şimdi bu Cimo'yla Çakalit'i biliyorum ben orada.
Tamam.
Bunun dedesi mi oluyor onlar?
Evet, dedesi.
Ninesi. Tamam, kılıç.
Cimo kimlerden abi?
Dedesinin ninesi.
Cimo mu senin köpeklerle şeyde bağlantılıydı?
Cimo benim köpek. Yani hani bendeydi, Almanya'ya verdim onu.
Anladım.
Ondan sonra Cimo çok güzel itidi. Yani daha doğrusu Apache diyorduk biz ona da, onun asıl adı Cimo.
Hı hı.
Yani burada Turan Kangal'ın oradayken kurt falan yıktı.
O zaman bunlar onun torunları,
Evet, torunlar abi.
Torunlar.
bunlar da torun çocukları. Aradan 5 kuşak geçmiş. Yani 4 nesildir sende mi yürüyor bunlar Süleyman?
Aynen abi. Aynen abi. Yaklaşık 15 senedir bizdeler işte.
Süper.
Yani o Cimo'yla Çakalit dediğimiz it, Çakalit İlhan Kangal'ınkiydi galiba.
He, Çakalit İlhan Kangal'ındı.
İlhan abininkiydi.
Apache dişi de Avşören İbo emmi gelin.
Heh, İbo'nunkiydi. Ben İbo'dan almıştım onu.
Süpersin. Süleyman nasıl var ya, değil mi? Fihrist gibi yemin ediyorum.
Aynen öyle.
<laughs> Ben böyle iki tane iyi kangal tutan adamı bir yerde görmüşken değil mi?
Ondan sonra bu evet, yapıştırayım dedim.
Video çekmemiz iyi oldu. Sizin bu ilk video mu beraber bir arada?
He, ilk videomuz.
Ya nasıl olur böyle Barış abi? Adamlar ayağının dibinde, ben 1000 kilometreden geliyorum, bu adamlarla video yapıyorum.
La ağam ağam. O video işi nasıl biliyor musun? Bu nasıl olsa bizimki diyorsun ya, oraya gitmiyorsun mesela. Bir de burası. Abi buraya her zaman gelemezsin ki ya.
Mehmet.
Evet hakikaten dağın başı burası.
O bakma sen kışın senin geldiğine buraya kimse gelmez.
Şöyle bir göstereyim mi neredeyiz? Bir göstereyim arkadaşlar, bir bakın.
<laughs>
Poyraz'dasın abi. Bu mıntıkaya zaten Poyraz değil.
Gel. Gel bakalım gel. Süleyman yine bir alıştırmış kitleri bak.
Bak bazı isimlere diyorlar ya. Sıfır ha. Tabii.
Bunu salak gitsin istersen ya.
Aman salma abi salma.
He? Bu iyi zıplıyor ya, bu gitsin bir.
Ortalık karışmasın ondan sonra. Tek o mu gitsin? Bak bak nasıl gidiyorlar bak. Tamam tamam ağlama tamam beni bırak diyor. Ağlama tamam. Bu ne abi, bu hırs mı şimdi?
Hırs tabii canım.
Bak.
Bu
Ya bir de Süleyman gerçek itleri de
sizin çemileme dediğin olay bu mu?
çemkiriyor diyor ya. Çemkiriyor diyor yani. Gidemediği için bağırmak. Bunu şeyde de yapabilir mesela.
Beni bırak.
Köpek kurt kovalarken de bu sesi çıkarır.
Burada yetiştiriyor ya böyle abi.
Hı hı.
Hırsından bağırıyor ki bir an önce tutmak için.
Bak bu mesela erkek, bu o kadar şey yapmaz. Bunlar biraz daha genç olduğu için.
Yeke misal bu
Hayırdır lan, neyin kafasını yaşıyorsunuz diyor değil mi bu?
He, neyin kafa? Boşuna gidip gelmeyin diyor o şimdi.
dağlar benden soruluyor, bir şey yok diyor.
<laughs>
Vallahi süper ya.
Ben mesela bunu direkt Cimon'un en iyi zannediyordum. Bu torunuymuş.
Torun. Babası zaten.
Maşallah size maşallah. Yakışıklılığa bak.
En ihtiyarı bu değil mi Süleyman?
Bundan kardeşi var ayağı yara. Hatta ona saldırmaz.
He, ayağı yara. Ona bakarız hemen.
Şeyden götürdüm. İlaç getirdik abi, o senin arkadaş vardı ya.
Nasıl oldu? Fayda sağladı mı bari?
Bayağı kapanı kapanacak da yine de bir bakalım sen abi.
He, bakak bakak ona. Çünkü güzel it, yazık olmasın.
Abi bunların soyu sopu sağlam itler bunlar. Hani dedim ya demin de hani Sivas'taki 2-3 soydan bir tanesi. Yani benim sevdiğim soy diyek ya da kurtçu it abi bunlar mesela. Kanıtlı bunların 7 sülalesi de kurt. Yani o mesela o Cimo'dan ben nereye verdiysem kurt boğdu.
Ne hırs yaptın ya.
Ya
Değil mi?
He.
şöylece bir ol abi, kanları bozulmamış it. Saf.
Evet.
Mesela Tokat'ta var işte biraz önce konuştuk. Tokat'ta bir kurt boğan it var. O Cimo'nun oğlu.
O da kim?
Ondan sonra işte bu da yukarıda Yarıser de boğdu Cimo'nun torunları. Bunlar Cimo'nun torunları. Bunlar hep aynı türemeleri. Ama bunları gördüğün zaman bilirsin.
Evet.
Hani biraz önce dedim mesela şu kaşının beyazlığı, ayağının beyazı. Bir de nesline aktarabilen köpek. Yani genlerini aktarıyor abi.
Bunlar mesela kocadıkça daha tatlanırlar abi.
Heh.
Kocadıkça yani şarap gibi yıllandıkça güzelleşiyor bunlar abi.
Sen de öylesin Süleyman. Sen de her geçen gün güzelleşiyorsun.
Bunları mesela gençken mesela çoğu adam bilmiyor abi.
Sağ ol.
Bir nasıl diyeyim sana, adama köpeğe veriyorsun. Adam istiyor ki hemen şunun gibi olsun.
Evet.
Ya o hemen onun gibi olmaz. O 6 aylıkken başka, 1 yaşındayken başka. Köpek muhtemelen 2-3 yaşında. Doğru mu? Ha, mesela 3 yaşında başka.
Bunu 2 sene sonra göre şöyle olur.
Ha, o da aynı olacak bunun gibi ama bu senelerin birikimiyle oluyor. Yani o birdenbire olmuyor.
Yani kırarma eşittir kangallık değil diyorsun.
Yok yok abi.
Değil abi, ne alakası var? Ben mesela bazen senden konuşuyor diyorum ya Darül Acize malı diye. <laughs> Ya şimdi buna bakarsan bu yaşlı ve bakma evindeki hayvan gibi.
Ha şöyle kişkirsen.
Evet.
Ama bunun genci olması lazım yani.
Evet.
Şimdi bu olayın genç kısmı.
Bak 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 iti görüyor musun?
Ta nereye gitmişler? Nerede abi? Ta anasının nıkı.
Ha, en son tepenin üstünde.
Oha! Çekebilir miyiz?
Gelsin ayrıca kandalar nasıl?
Adamlar tepeyi açmışlar ya.
He?
Tepeyi açmışlar.
Aşağı gelir.
Çekebildim mi bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Şu tepeyi açtılar. Gitti köpekler. Ama onlar bedavaya gitmezler. Ben sana söyleyeyim. Yine orada bir çaba girmiştir.
Ben de onu diyorum ki bunu yap. <laughs>
Kişkirmeyle gitti.
Şimdi mesela çok iyi oldu.
Drone'u taktık. Sırtlarına drone'u taktık.
Aynen.
Kışkırdık diye itler geçti gitti. Tekteki drone geldi.
Abi gidecek zaten bak şimdi bir de bu gerçekten kurtçu köpeğin özelliği bu bir mesela şuradan dönmüyor.
Şimdi bak beden dilinden, aynen bak beden dilinden bahsediyorduk ya.
Hı hı.
Ya kurt olmadan köpeği nasıl anlarsınız? İşte bak bu.
Ha böyle anlarsın işte illa ben mesela senden konuşuyorum diyorum ki işte bir onun bir tane Asya diye dişisi var. Diyorum ki ya bu köpeği kurdun peşinde ya da kurt boğarken görmemize gerek yok.
Gerek yok. O dört kitap gibi dişi.
Abi bunu yaptığı zaman bu olay bu zaten. Bu çok basit aslında.
O dişi bunlara denk gelsin var ya hal görün.
Değil mi?
He?
Vallahi.
Aynen.
Çok basit yani olay ama o böyle işte ya işte tüyü böyle oldu, kafası şöyle oldu, kuyruğu böyle oldu ne olmuyor yani.
Onu alıp getirip bir kere doğurtturup elini dizecek.
Allah'ın izniyle inşallah.
He?
Onların hepsi burada türeteceğiz. Çünkü zaten ben biliyorsun bunu her canlı yayında da söylüyorum. YouTube'da da söylüyorum. Sivas'ta sen ve Süleyman varken, bu ikili varken benim sırtım yere gelmez <laughs> Allah'ın izniyle.
Ya gelmesin.
Aynen öyle abi.
Yani
Hiç sıkıntı etme.
<laughs>
Biz varken he, aynen
kanallar sağlam. Direkt musluğun çeşmenin başına geçtim oturduğuna.
Çeşmenin en başındasın şu anda.
öyle. Sağlam iki göze desin, sıkıntı yok.
<laughs>
Aynen öyle.
Ya aga zaten bak benim sevdiğim itler bir bunlar
Başkan nasıl havalar?
İyi abi, çok şükür.
var.
İkisi de o gelip de açtılar.
Evet.
İşin doğrusu bir altın yayla da var.
Değil mi? Nereye gittiler?
Başka yok Yerlerini severmiş gibi yapıyorum ben zaten.
Karşı tepeyi açtılar abi.
Bakalım ne zaman gelecekler. Abi bak farkında olmadan nereye gitti köpekler ya?
Abi gidelim bak şimdi mesela bu köpeğin özelliği bir o. Mesela hani bahsediyor ya şimdi koyun burada. Geçen mesela Koçhisar'da köpekler izledik değil mi? İşte 10 tane köpek var, her gün kurt yiyor diyor. Kaçmıyor kurt. Şimdi o köpek gitmiyor çünkü abi şuraya kadar gidip geri dönüyor.
Kurt orada durursa kendi de burada duruyor, sürmüyor. O kurt onun için geliyor. İt misal önünü alıp da şöyle iki tane daha aşırdı mı gelmez.
Mevzu o.
Kurt ne diyor? Burada kaçıyor, dereye iniyor, duruyor. İt de şuraya çıkıyor, bakıyor ki kurt kaçmıyor. Kurt kaçmaz. Kaçmadığı zaman it de burada duruyor. Korkuyor, gidemiyor. O zaman o kurt burayı nerede terk edecek? İt önünü aldığı zaman daha daha aşıracak, mıntıkasını da çıkartacak ki abi. Kurt kalmıyor. Bak ite bak, çavarıyor. Etten aşağı iniyor.
Of nasıl gidiyor ya. Şunu bir çekebilsek anasını sattığımın yerinde.
Ha şimdi.
Drone uçur abi bence.
Drone'un da şeyi yok, sinyal almıyor burada, telefon çekmiyor diye.
Senin o drone'u kaparlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim, onlar bir şeye gidiyor.
Ciddi dost sen de değil.
Ben.
Drone'un bana zararı ne ki? Barış abinin lazım olacak gibi.
<laughs> Yani hakikaten hayvanın güzeli güzel abi işte kurtçu dediğin olay da bu yani illa böyle kurdu tutupsa hani mesela şey var ya bir o ya arkadaşlar gerçekten artık şunu bir daha dile getirerek Süleyman da buradayken ya abi şu kurtları vurup böyle direklere geriyorlar bizim ettiğimiz ya abi bırak bırak sal buradan o dağa çıkıyor mu çıkmıyor mu? Stres geri kalanını yani. Gerek yok ona gerçekten gerek.
Adam arkasında gitmeyecek, kendi bırakacak.
Gerek yok yani gereksiz bir şey o.
Adam çok mük demeyecek. Hani biz seninle kışın yaptık ya, bir bırakacak bak hele ne yapacaklar.
Şimdi çok video geliyor bana mesela Süleyman.
Şu tepeye doğru yürüsek de belki bir görüntü görürüz ya. He, yürü gidelim.
Gel aşağıya çık, ben onları bildiririm, sen gel.
Süleyman bence bunun birini sen al kardeş. Bu beni sürükler götür.
Mıçık sen yardım et, ben savurlayayım.
Yok zavurlama zavurlama. Bir doğal hareketlerini izleyelim onların. Bakalım ne yapıyorlar.
Savurlama kürün dili yalnız ha bizim o tarafta yok. <laughs> Bak o da var ya.
Güzel video oldu be Barış abi. İki açmışız bak.
Süleyman yalnız en erkeği kaldıramadım. Sırtın başında durdu sana bak.
Hani koyunlar da geldi.
Bunlar da korkudan gel.
Değil mi? Ben şöyle rüzgarı arkama alayım.
Allah.
Rüzgar gelmesin.
Ver bahsen konar dönür.
Bu arada Süleyman'ın koyunu da gerçekten çok güzel ha.
Değil mi? Nazar değmesin.
Yani çok güzel abi.
Ulan bu Sivas'a hiç mi yaz gelmez arkadaş ya?
Yok abi gelmez ya.
Ya bu ne ya?
Dün güzeldi abi. Ben sana diyeceğim. Dün gel abi. O da şeydi.
Abi hep 30 kilometre hızla rüzgar, hep hava soğuk. Hep 30 kilometre hızla rüzgar.
Bir de aşırı Sivas'a hep boyraz eser.
Bu ne? Böyle bir şey yok ya.
Gel koşar da çek.
Tamam çekelim. Hadi koçlara doğru gidelim.
He çekek. Koşlara doğru çek.
Zaten köpeklerini Türkiye biliyor senin Süleyman. Hakikaten öyle yani. O maşallah koça bak.
Hayır seversen.
Ben erkek köpek seviyorsam sen olur.
Sal bir de bir yere dalmış. Tut yardım et Barış abi. O ilk konuşma yaptığımızda da bu koç vardı.
Ulan yürü. He.
Koçu tanıttıydı ya. Bir de sen, bir de koçu sen tanıdın abi.
Ben de bu koçu sevdim. <laughs> Herkes.
Kangal koçu nasıl olur?
Vallahi kangal koçu ben babamın tarif ettiğine göre şimdi babamdan öğrendiğim kadar babamın tarif ettiği hayvan bu. O yüzden bunu tuttum yani.
Bence bunu Bahri amca da sever, değil mi?
He, kesin sever bunu. Babamın tarif ettiği koç bu mesela.
Çevir oraya gitmez.
Babam fazla sana biraz önce anlattım ya, fazla kararları sevmiyor mesela. Ama böyle olacak diyor hayvan.
Maşallah şunun sırtına baksana, okey masası gibi. 4 kişi geç okey oyna.
Sırtı kalın abi. Bir de şu kulak her malda olmaz. Böyle kulağı uzun olacak.
Ha, kulağı da büyük olacak. Yani insanlar bu sadece ağzının karasına takılmış ya, Süleyman biliyor mesela. O kadar değil. Mesela bunda fazla kara yok ama
Ağzı top batırma kızıl olacak.
çok güzel yani hayvanda. Ya bu sonuçta et verecek abi. Et verecek özelliğe sahip olması lazım.
Şöyle bir şuradan çekeyim de bir koçu görsünler dur. Görüntüyü alamıyorum. Koçu tam geri gitti şuradan.
Süleymanlar koçları da en iyi yerden almış biliyor musun Birol?
Kapak fotoğrafı da çıktı hadi. 10 numara.
Koçları da en iyi yerden almışlar.
Az daha gerisine doğru geçebilir misin? Lan durun bir. Yürüyecek.
Geçeceğim de.
Sen sağlam dur, ben kapak fotoğrafını çıkartacağım. <laughs>
Tamam. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Arkadaşlar bu arada Berkejuaan da aramızda.
Senin de ayağına sağlık abi. Hoş geldin. Her zaman bekleriz.
Hı hı.
Dün akşam Barış abi de kaldık. Berke de Süleyman'la birlikte bir günlüğüne usta çırak ilişkisi çoban olmak videosu çekti.
<laughs>
Süleyman inşallah o videoyu hep birlikte izleriz.
Nerede la o? Berke?
İnşallah abi. Berke! Kanka gel.
Come on, come on.
Gel çırak gel. Koş.
<laughs>
Gel çırak gel.
Berke gel gel.
Kalmadı.
Ya Berke sen ne yaptın kardeşim ya?
Selamünaleyküm, merhabalar.
Barış abinin kanalına video
Ortamıza
Abi nasılsın?
yapıyorduk.
gel.
Şükür kardeşim.
Berke gel ortamıza gel.
Sabahtan beri görüşemiyoruz seninle.
Vallahi Berke çoban oldu. Sabahtan görüşemedik Berke'yle ya.
Nasıl, zor mu çobanlık?
Vallahi Barış abi beni bıraktı gitti ya. Abi çok zor vallahi ya. Gerçekten çok zor.
Yani hakikaten zor işmiş değil mi? Dışarıdan görüldüğü gibi değil.
Çok zor iş. Allah kolaylık versin.
Berke'nin üstüne başa bak. Fermuarı kapatmış ama be. <laughs>
Fermuar kapalı abi bu sefer.
Ayakkabılar kara lastik de çoraplar Nike.
Şöyle bir bakalım. Biraz şöyle çekeyim.
Çoraplarına <laughs> altta kara lastik ya.
Bozmuyoruz kendimizi. Hala aynıyız bak.
Ya çırak olduğu için mecburen kara lastik verdik abi.
He.
Zor olandan
Vallahi. Hiç
Hadi abi.
başlasın ki sonra kolay gelir.
böyle bir gün yaşamış mıydın Berke?
Yok, ilk defa yaşıyorum. Tuzum muzum da burada.
İyi artık.
Çağır bakalım koyunları hadi.
Nasıl çağırıyorduk abi?
<laughs>
Oğlum atmak yok, atmak yok. <laughs>
Ya film ya. Yemin ediyorum bu dehşet açacak. Gel gel boş.
Koyunları çağır dedik, dağıt demedik.
Kovalamaya gittim ya birden.
<laughs> Ay.
Yemin ediyorum çok iyisin ya.
Daha demin köpekler nereye gitti abi böyle ya? Yukarı.
Sağa sola kişkişliyor etrafta bir şey.
Bak şu karşıda gördüğün dağ var ya, onun arkasına gidip geldiler.
He kadına çıktılar.
Ta arkadaki dağın.
Vallahi.
Aynen, kurt kontrolü yaptılar işte Süleyman.
Haber geldi mi?
Yok ben yok gelmedi ben.
Bir göremedik şu kurtları ya.
Ah ya. Sen kışın gel ben sana gösteririm.
Vallahi göremedik.
Yalancı çoban hikayesi bu. Sahte alarm verdi köpeklere.
He sahte alarm verdi. Yemedi onlardan. Dolaştı geldi. <laughs>
Keşke görseydik abi. Vallahi kurt görmek istiyorum.
Evet.
Ya sen bundan sonra gel illa ölürsün o.
İyi köpeğin olduğu yerde göremiyorsun işte kurdu.
Geleceğim geleceğim.
Böyle
Evet.
Göremiyorsun ya kolay kolay.
bir sorun var.
Gerçekten köpekler on numara.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
İyi bakalım. Yavaş yavaş videoyu kapatıyoruz.
Videoyu kapatalım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Berke'nin de kanalında yakında bir video olacak. Tam tane bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Süleyman'la birlikte işte usta çırak bir günlüğüne çoban yaptık Berke'yi.
Hala çobanım şu an.
Berkejuaan'ın kanalından takip edebilirsiniz. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Benim de kanalıma abone olmayın
Aynen.
Bunun kanalı da varmış.
arkadaşlar.
Neydi senin kanal?
Süleyman Güneş Poyraz Demir YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Her taraf kanal kaynıyor abi. <laughs>
Allah'a emanet olun.
Haydi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.